Herkese merhaba, ben Mimar Ender Aydın. Twinmotion Türkiye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size Twinmotion'un iki bin yirmi iki nokta iki Preview bir adı verilen işte ön izleme versiyonundaki yenilikleri çok hızlıca anlatmak isteyeceğim. Ee, İki Kalem Mimarlık firmam, e, Türkiye'deki Twinmotion yetkili satıcısı ve destek merkezi olarak çalışıyor. Aynı zamanda İki Kalem Mimarlık biliyorsunuz ArchiCAD yetkili eğitim merkezidir. Ee, bu video özellikle, öncelikle daha doğrusu kanalım ilk açıldığından bu yana bana destek veren ve yüzlerce beğeni gönderen sevgili takipçilerime gidecek. Onlara ayrıca destekleri için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sayelerinde, e, bu YouTube kanalıma hızlıca youtube nokta com slash twinmotion Türkiye ya da bit nokta bit nokta ly slash twinmotion T R sayfalarından da hızlıca artık ulaşabiliyorsunuz. Pekala, vakit kaybetmeden başlayalım. iki bin yirmi iki nokta iki itibariyle ilk getirilen yenilik birimler üzerine oldu. E, o da şuradaki menüden ulaşılabiliyor. Burger menüsü adı verilen butondan Preferences altına gittiğinizde e, buradaki Unit sistemde gördüğünüz üzere artık santimetre ve foot seçeneklerimiz de var. Eskiden sadece metre ve inç vardı. Bu ilk seçenek. Ben santimetrede kalmak istiyorum şimdilik. İkinci yeniliğimiz, e, poz veren insanlar üzerine yeni kategoriler düzenlendi. Onun üzerine olsun. Sol taraftaki kütüphaneye ulaştığımız zaman bakınız, e, Characters'ın altında, Posed Humans'ın altında göreceğiniz gibi artık on üç tane yeni kategori yer alıyor. Bu kategoriler içerisinden, e, seçim yapabiliyorsunuz. E, daha önce tek klasör içerisindeydi. Hemen iki bin yirmi ikinin bir nokta bir versiyonundan göstermem gerekirse bakınız, e, Characters'ın altına indiğimizde Posed Humans'ta bütün hepsi bir başlık altından toplanıyordu. Artık öyle değil. Aynı zamanda bu iki yeni poz paketin içerisinde de, e, toplamda iki ana e, kategori getirildi. Bunlardan bir tanesi alışveriş paketi, bir tanesi de kış paketi olarak adlandırılıyor. Yine Characters'ın altında göreceğiniz üzere Shoppings'in altında toplam, e, otuz dört tane, e, kış, e, içerisinde de toplamda göreceğiniz üzere aşağıda şu Winter'ın altında toplamda otuz dört tane, otuz tane yeni, e, insan modeli artık, e, bilgisayarınıza indirilip direkt sahnenizde kullanılabilir. Yeni versiyon itibariyle içeriye birden fazla dosyayı aynı anda alabiliyoruz. O da şu şekilde. Import menüsüne girdiğinizde import artısına tıkladığınızda bilgisayarınızdan open diyerekten birden fazla F B X, S K P, O B J hangi dosya indirmek istiyorsanız aynı anda seçebiliyorsunuz ve aç dediğinizde artık Twinmotion onları bir defada sahnenizin içerisine indirebiliyor. Ben üç tane F B X objesini indirdim. Hızlıca Scene Graph'tan onu bulmak, bulmak istiyorum. En aşağıda yerleştirirler muhtemelen. Bunları çoklu, çokluca seçip F ile onları focus yapmak istiyorum. Hatta sağ mouse'la isolate yaparsam onlarla baş başa kalabiliriz. Gördüğünüz üzere birkaç tane objeyi ben sahneye bir defada indirmiş bulunuyorum. Bir tane yatık bir obje geldi. Şöyle bir masa olsa gerek. Bir tane şöyle bir, e, bir fitness cihazı geldi. Bir de bir kaya objesi var. Aynı anda hepsini indirebildik.
Bir sonraki yenilik e, U V map'ler üzerine bir iyileştirme e, üzerine gerçekleşti. E, o da şu U V hassasiyeti seçeneği geldi. Bunun için yine import menüsünde tıkladığımızda geometri başlığı altında open dediğimizde bir obje seçtiğimizde ekranda gördüğünüz şu Max U V Precision tercihi ile birlikte sizler artık objelerdeki e, U V map sorunlarını e, giderebiliyorsunuz. Bunu artık gerçekleştirebiliyoruz. Gene kütüphane kapsamında iki tane yeni e, içerik var. O da yüksek teknoloji paketi ve müzik enstrümanları paketi olarak listelenebilir. E, objeler menüsü içerisine girdiğimizde Home başlığı altında bakınız Musical Instruments'ın içerisinde yeni müzik enstrümanları var. E, toplamda sanırım yetmiş, altmış yedi tane müzik enstrümanı var. Bir de yüksek teknoloji ürünü olmak üzere Home başlığı altında, Living Room içerisinde Electronic Appliances'ın altında. Toplamda yine yetmiş üç tane de şey var. Yeni elektronik cihaz var. Bunları sahnenizde kullanabilirsiniz. yüz kırk yeni obje anlamına geliyor bu da. E, animasyonlarınızda Motion Blur desteği de geldi. E, onu da şöyle göstermem gerekir. Hemen buradaki Export menüsüne girdiğinizde videonun altındaki More başlığına girdiğinizde standartta bir menü artık açık gelmektedir. Motion Blur efekti biliyorsunuz hareketli objeleri yumuşatarak daha böyle bulanık göstermek suretiyle e, hareketin daha e, güzel ve akışkan olmasını sağlar videolarımızda. Near Clipping Plane adı verilen, yani yakın kesme düzlemi diyebileceğimiz bir fonksiyon sayesinde e, özellikle küçük objelere daha çok fazla yaklaştığımızda bir kesme efekti gerçekleşiyordu hatırlayın. on santim olarak gelen o ayarı bir milime kadar düşürebiliyoruz. E, o da bakın şu şekilde. E, sahnede bir objemiz var ve buna çok fazla yaklaştığımızda, çok yaklaştığımızda bir kesme işlemi gerçekleşiyor. Bakınız şu şekilde. Şu. Bu ayar on santimdeydi. Artık daha da aşağı çekilebildi. O da şu soldaki menüde Settings'in altında, kamera başlığı altında Click, Clipping Plane, Near Clipping. Bunu çok daha aşağıya en düşük rakam olan bir milime yani sıfır nokta bir santime çektiğinizde artık objelere çok daha fazla yaklaşabilirsiniz. Böylelikle e, e, özellikle endüstri ürünleri tasarımlarında, ürün görselleştirmelerinde yakın çekim yapmanızı sağlar. Yeni versiyon itibariyle kameralardaki görüş alanı açısı en düşük eskiden on sekiz dereceydi, artık beş dereceye kadar indirebiliyoruz. Perspektif ya da aksonometre arasında gidip geliyorduk hatırlarsanız. Hemen bunu şöyle anlatalım. Sahne içine giriş yapmak istiyorum. Hızlıca burada bir tane masa seçelim ve o masada konuşalım. E, bu masayı seçtikten sonra hızlıca en azından bu takımın tek başına bir isolate olmasını istiyorum ve Yeni bir sahnede açık kalsın. Bakınız bu perspektif görüntü. Bu kamera ayarı kapsamında kameraya girdikten sonra F O V değeri en düşük on sekiz oluyordu eski versiyonda. Artık bunu artık bunu epey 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 düşürebiliyorsunuz ve beş dereceye kadar indiriyorsunuz. Bu size artık bu görüntünün, bu ekrandaki objenin neredeyse aksometreye çok yakın bir şekilde sunulmasını sağlıyor. Yine bu seçenek ürün görselleştirmesi kapsamında ya da bir aksonometrik kesit plan ve de perspektif sunmak istiyorsanız çok etkili olacaktır. Dosya formatı olarak biliyorsunuz P N G dosyası sadece export edebiliyorduk. Artık JPEG ve E X R isimli iki format daha söz konusu. Bu imajı mesela export etmek istiyorsam export menüsüne giriyorum ve bakınız dosya formatı olarak seçebileceğimiz artık JPEG ve E X R dosya türleri de var. Sahnelerde, yüzeylerde kullandığımız dokuların artık sıkıştırılması söz konusu. Texture Compression dedikleri bir fonksiyon getirdiler. E, bu da bizim artık projelerimizi iki kata kadar hızlı açıp kaydedebileceğimiz anlamına geliyor. Yeni gezinme hızlarımız var. Eskiden dört tane olan gezinme hızı seçeneğimiz altıya çıktı. Bu da göz ikonu altında bakın şu hız ikonuyla gösterilebilir. E, yeni Inspect ve Handle Speed olmak üzere iki ayrı hızımız var. Açıkçası bir ve iki numara tamamen çok yavaş hareket. Yine ürün görselleştirmesi için çok etkili. Bakın hatta burada bir mikroskop, mikroskop şekli var. Çok çok yavaş hareketi sağlıyor. bir ve iki tuşuna bastığımızda. Hemen görmek gerekirse sahne içerisine girelim. Ve yine ben bu masayı çok yakın çekim yapmak istiyorum. Klavyeden bire basıyorum ve W tuşuyla ilerliyorum. O kadar ama o kadar yavaş ilerliyor ki. Shift tuşuna basılı tutarsam belki biraz daha hızlı ilerliyor ama hala çok ufak adımlar atabiliyorum. ikiye bastığımızda bir tık daha hızlanıyor ama gene bir mekan gezintisi için gayet ama gayet yavaş. Eskiden üç ve dört arasında çok hızlı geçiş yapardık. Şimdi e, es-, düzeltiyorum. Eskiden bir ve iki arasında çok hızlı geçiş yapardık. Artık şimdi üç ve dört tuşu arasında e, geçiş yapmamız lazım. Çünkü bir ve iki gerçekten sahne içerisinde epey yavaş. Yeni gezinme ayarlarımız var. Yine gezinme üzerine, yani navigation üzerine, navigasyon üzerine yeni fonksiyonumuz şöyle. Yine gözden gösterebilirim. Eğer yukarıdaki paneli kapattıysanız bunu en alttaki Show e, Navigation'da Show Navigation olarak açabiliyorsunuz. E, burada gösterildiği üzere e, bakınız sağ mouse look around dedikleri etrafa bakınmayı gerçekleştiriyor. Evet, bu Twinmotion'da eskiden vardı. Yine pan fonksiyonu orta tekerlekle, evet çok güzel halen çalışabiliyor. Yine eski versiyonda var olan bir fonksiyon ama artık orbit fonksiyonu var. Mesela siz masanın tam e, tıkladığınız yüzeyin üzerinde merkez almasını istiyorsanız sol mouse ile orbit işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin bakın şu koltuğun etrafında dönmek istiyorsanız onun üzerine sol mouse basılı tutup çeviriyorsunuz ve o koltuk hep sahnede döndürülme eksen, ekseni olarak kullanılıyor.
İki yeni kısa yoldan bahsetmek istiyorum. Bir tanesi Z, bir tanesi de C tuşu. E, Z şu işe yarıyor. Objeyi seçtikten sonra şuradaki döndürme moduna, rotate moduna kısa yolda sekiz ile ulaştıktan sonra ortada gördüğünüz gizmo'nun size hangi eksende, yani yerel eksende mi yoksa dünya ekseninde mi kullanacağını kullan, tercih etmeniz için Z kısa yolunu sunuyor. Bu şekilde değiştirilebiliyor. Ama bir de C kısa yolumuz var, o da şu. Az önce mouse ile e, san, e, masanın e, üstüne tıkladığımızda döndü, döndürebileceğimizi söylemiştik. Ancak bazen dışarı tıkladığınızda da bu seçili objenin merkeze alınacak şekilde döndürmesi sağlarsınız. Bunun için de C'ye basılı tutuyorsunuz. C'ye basılı tuttuğunuz her zaman orbit işlemi masayı merkez alacak şekilde sabit olarak kalacaktır. Mouse'un herhangi bir yerine bassam da, örneğin buradaki musluğa bile bassam, seçili olan objenin merkez gizmosu e, orbitin merkezi olacaktır. C'ye basmazsanız eğer o nokta biliyorsunuz döndürme orbit merkezi olmakta. C'ye basarsam masanın kendisi döndürme merkezi olmakta. Scene Graph adı verilen sağdaki sütunda artık buradaki transform menüsü altında yeni bir başlığımız var, o da size. Yani bu masayı seçtiğimde e, masanın toplamda bütün eni boyu ve yüksekliğini tek seferde karşıma gösterebiliyor. Ya da bunun buradaki yemek grubunun acaba toplamda kaça kaçlık bir alan kapladığını görmek istiyorsanız kontrol tuşuyla çoklu objeleri seçersiniz ve artık Twinmotion size bu objelerin kapladığı toplam alanın işte iki yüz yetmişe iki yüz yirmi üç santim olduğunu söyleyecektir. Hazır gelmişken Scene Graph'taki benim çok favori olarak gördüğüm yenilik şu. Diyelim ki siz bu koltukları ve buradaki yemek masasını ayrı bir gruba taşımak istiyorsunuz. Ee, şu anda buraya tıkladığımda sanırım farklı şeyler var. Bakın şu masa e, tek başına ve etraftaki koltuklar da başka bir grupta bulunuyor. Yani chair adı verilen, bakınız şunlar kendi içinde altı tane koltuk. E, bu masada tek başına bir şey, e, bir ayrı bir obje. Ben şunu isteyebilirim. E, Twinmotion'dan bütün chair'larımı ve bu table'ımı ikisini kontrol çoklu seçerim ve sağ mouse'la e, artık derim ki move to new container, yani yeni bir taşıyıcı klasör içerisine bunu yerleştir derim, derim ki mesela yemek masası takımı. Artık Twinmotion bana bunların hepsini bir gruba almıştır ve hepsini tek açıp kapatabilirim. iki bin yirmi iki nokta iki ile birlikte e, Cloud üzerinde, Twinmotion Cloud üzerinde daha karmaşık sunumlar için iyileştirmeler söz konusu. E, bu kapsamda da RAM ve V RAM adı verilen kapasite e, iki ve dört kat arasında arttırıldı. iki ile dört kat arasında bir iyileştirme kapasitesi e, arttırılması söz konusu. Ve Twinmotion artık resmi olarak da Windows on bir desteğini getirdiğini söyleyebiliriz. Bu video için anlatacaklarım bu kadardı. Herkese ilgisi için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.